Türkiye birinci Ligi'nin sarı kırmızılı iki takımından biri olan Malatyaspor bin dokuz yüz altmış altı yılında kuruldu. bin dokuz yüz seksen üç seksen dört sezonunda birinci Lig'e yükselen Malatyaspor, bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonunda ligi üçüncü sırada tamamladı. Ligde başarılı bir grafik çizen Malatyaspor, geçen sezon Federasyon Kupası'nda yarı finale kadar yükseldi. Yarı finalde Fenerbahçe ile karşılaşan Malatyaspor kupadan elendi. bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz futbol sezonunu kırk üç puanla on ikinci sırada tamamlayan Malatyaspor'un yeni sezondaki kadrosu şöyle.
Şener üç sezondur Malatyaspor'da, Recep sekiz sezondur Malatyaspor'da, Ünal üç sezondur Malatyaspor'da, Şehmuz iki sezon Malatyaspor'da, Feyzullah dört sezon Malatyaspor'da, Erkan Galatasaray'dan yeni transfer, Bekir üç sezondur Malatyaspor'da, Haluk Ankaragücü'nden transfer, Erol iki sezondur Malatyaspor'da, Zafer üçüncü sezonu, Levent altıncı sezonu, Mustafa beşinci sezonu, Zeynel dördüncü sezonu, Eren altıncı sezonu, Muharrem Rizespor'dan transfer, Feridun yedinci sezonu, Yılmaz ikinci sezonu, Sezgin Hertha Berlin'den, Fisler Hertha Berlin.
Boy ortalaması bir metre seksen santimetre, yaş ortalaması ise yirmi dört olan Malatyaspor'un teknik direktörü Jürgen Sundermann, yardımcıları Zafer Güler ve Mehmet Yenice. Teknik direktör Jürgen Sundermann'ın hazırlık dönemi ve yeni sezonla ilgili görüşleri şöyle.
Bolu pour préparer la saison. On reste une semaine ici pour faire la course, pour faire les entraînements.
Bolu'daki kamp çalışmalarımızda bir hafta boyunca kondisyon çalışmaları üzerinde durduk.
Après, on va une semaine à euh, Istanbul pour faire deux, trois matchs amicaux.
Bir hafta sonra İstanbul'a gideceğiz.
Et euh, entre le six et le treize euh, août, nous allons en Allemagne pour, euh, dans un camp d'entraînement, dans une école de football avec euh, quatre matchs contre des équipes euh, en Allemagne.
Burada beş hazırlık maçı oynayacağız. altı on üç Ağustos tarihlerinde Federal Almanya'da bir futbol okuluna gideceğiz.
Et après, on rentre à Malatya pour préparer euh, les dernières deux semaines avant le début du championnat.
Orada dört hazırlık maçı yapacağız.
Moi, j'espère que Malatya va cette saison euh, mieux jouer que l'année passée.
Sonra Malatya'ya dönüp iki hafta Malatya'da hazırlanacağız.
J'espère que Malatya va jamais être menacé par la relégation comme l'année passée.
Malatyaspor'un geçen sezona göre bu sezon daha başarılı olacağını söyleyebilirim.
Et j'espère surtout qu'on va faire beaucoup plaisir à des spectateurs de Malatya parce qu'ils sont conscients que nous, on ne joue pas seulement pour
Biz Malatya'nın ve Doğu Anadolu'nun temsilcisiyiz. Bunu en iyi şekilde başaracağız.
Malatyasporlu Ünal da arkadaşları adına şunları söyledi.
yirmi beş Temmuz'dan itibaren hazırlıklarımızı Bolu'da sürdürüyoruz. Yeni transfer olan arkadaşlarımızla birlikte uyum içinde çalışıyoruz. İnşallah umut ediyorum ki Malatyaspor geçen seneden daha iyi bir derece yapacaktır. Tüm taraftarlardan bizi centilmence desteklemelerini rica ediyorum.
Malatyaspor'a yeni sezonda başarılar.